Evet, gördüğünüz gibi son derece. Şırnak ilimizin Silopi ilçesinin Kavaközü köyündeyiz. Yer fıstığı hasadı yapmak üzere bugün buradayız. Gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu verimi görünce, bu tarlalardaki bu üretimi görünce hepimiz ziyadesiyle heyecanlanıyoruz. Bugün çok şükür 60 bin dekarı bulmuş durumdayız. Şu anda Türkiye'de yer fıstığı hasadında 3. sıradayız. Bugün itibariyle üretilen yer fıstığı il dışında işleme ve paketlemeye gönderiliyor. Ama bu konuda da girişimler var. Şu anda bir çiftçimiz işleme ve paketleme konusunda yatırım gerçekleştiriyor. Biz de destekliyoruz. Elbette ki Tarım Orman Bakanımız başta olmak üzere bakanlığımızın, devletimizin imkanlarını onlarla buluşturmak adına. Nitekim tarım ve hayvancılık alanında çok önemli teşvikler var. Çok önemli destekler var. Yeter ki bu konuda adım atılsın. Çiftçilerimiz gayret içerisinde olsun. Devletimiz de her aşamasında gerek mazot ve gübre desteği, gerek makinalaşmayla ilgili destekler, tohum desteği, fide desteği sağlıyor. Biz de yerelde özel idare olarak her geçen yıl, her yıl tarım ve hayvancılık konusunda, arıcılık konusunda destekler sunmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda yer fıstığı gerçekten katma değeri de yüksek. Çiftçilerimizin emeğinin karşılığını kazanç olarak elde edebileceği alanlardan birisi. Cudi Dağı'nın eteklerindeyiz şu anda. Cudi'nin zirvelerinde biliyorsunuz Nuh'un gemisinin oturduğu sefine bölgesi var. Güvenlik ve huzur ortamını yakalamış olduğumuz bugünlerde, bu yıllarda inşallah daha da fazla üretimle, daha da fazla katma değer oluşturarak bu huzur ortamının kalıcı hale gelmesi, vatandaşımızın birlik beraberlik içerisinde yarınlara emin adımlarla yürümesi durumunu hep birlikte şahitliğini yapıyoruz. Ve bu inşallah artarak devam edecek. Yarınlara daha güçlü, daha emin bakıyoruz. Şırnak ilimizden inşallah güzel haberler, hayırlı haberler vermeye hep birlikte devam edeceğiz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlıklarımıza, sayın bakanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz.